Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte video çekeceğiz. Bir Minecraft videosu çekeceğiz. Başlayalım. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayalım. Lütfen. Şimdi tarlam büyümüştür. Ana. Creeper. Creeper kaç. Kaç. Creeper geliyor. Creeper. Arkadaşlar, Creeper'lardan nefret ederim. Kötüler ya. Tam da tarlamın yanına dikilmiş. Şimdi gece yapmamam lazımdı benim. Tamam mı? Tamam. Tamam. Bak. Taktiğe göre abi. Arkadaşlar büyümemiş. Ben de gideyim. Biraz et. Yiyeceklerim de az kaldı. Gel. Senin üretimin nasıl yapsam? Dur dur. Tamam, bekle bekle. Pardon. Manitanı öldürdüm de ben sana bulacağım, tamam mı? Niye koşamıyorum? Çok kötü. Acıktım. Aga ya. Şimdi ben bu evden yes. Yes, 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 yes. Aga bunları şimdi yiyeceğim. Patates ek. Tohumlu değil. Tamam, koşabilirim. Demir var yani. Şimdi buradan saman alalım. Ekmek yapmayacağım. O sete bak be. Arkadaşlar, kanalımın adı Müslüm Eymen Sağlam. Abone olun lütfen. Şimdi gidelim. Büyümemiş hala ya. Aa, unuttum ya. Atım buradaydı değil mi ya? Atım buradaydı. Ha? Sen niye gidiyorsun? Bana gelmiyormuş. Arkadaşlar. Şimdi ben buradan bir Arkadaşlar şimdi bir tane bulmamız lazım. Sen çünkü bir tane şey öldürmüştük ya. İnek. İnek bulmamız lazım. İnek değil de koyunlar çiftleştirsek. İnekli koyun olmaz ki. Benim bir şeker farmım vardı. Aa bak şu ileride. Onlar da büyümemiş de. Ah! Buldum. Yes. Gel bakalım sen. Sen niye bana geliyorsun? Ben sana şimdi ben ben nereye gidiyorum ya? Gel. Gel gel gel. Gelin gelin buradan gelin buradan. Şimdi besleyeceğim. Hadi. Şunu bunları birleş çiftleştirdim. Arkadaşlar ben öbürkü videoda evler yapacağım, başka videoda. Şehrim, şehir yapacağım böyle. O şehirdeki renklere hangi renk olsun? Böyle rengi, yatağı, en sevdiğiniz rengi yazın. Daha iyi gidelim. Daha iyi gitsek mi arkadaşlar? Arkadaşlar eğer yorumlara eğer git yazarsanız gideceğim. Yalan yok. Şöyle biraz alalım. Aa, pardon. Yedim. Bir tane daha. Bir tane daha. Dur, bunu yemeyeceğim. Çünkü biraz daha acıkırsam eğer yerim. Ve daha fazla. Boşa gitmesin şimdi.
Ay killer. Bir dakika, orada arı mı? Arı kovanında arı varsa eğer cam yapacağım. Aa, arı var. Burada kovan vardı. Nereye gitti? Hii, İçinde bal var. Baltadan bal mı? Şimdi gideceğim ben. Cam yapacağım. O kumlardan. Arkadaşlar. Şimdi gideceğim onları ısıtıp cam yapıp camdan da şişe yapacağım. Dur, küreğim vardı benim. Şuradaki portaldan almıştım. Eğer isterseniz portala gidebiliriz. Gönlü çek. Size demedim arkadaşlar. Bunlar da bir büyümedi bak. Şurası büyümek üzere. Şuraya deneyim. Şu patates, aa, patatesim kalmadı. Keşke yemeseydim. Aa dur. Şu ikisini ona dur. Lan. Oldu. Böyleymiş arkadaşlar. Ben nereye gidiyorum ya? Fırıncı evi de yok. Bak, tamam. Bir tane yok. Arkadaşlar biliyorum biraz uzun sürecek. Aa, aga böyle değildi değil mi? Unutmuşum ya. Çok oyun oynadım önce. Bu arada Ömer Ali sıfır altıya abone olun. Güzel bir kanal. Güzel bir kanal. Güzel videoları var. Şimdi arkadaşlar, Minecraft table.
Arkadaşlar şimdi kazma yapacağım. O kazmayı ne oluyor ya? Dışarıda düğün var zaten arkadaşlar. Ondan ses geliyor. Hani şimdi taş kazma yapacağım. Dur ya. Benim taş kazma ama gerek yok. Bu ev artık olmayacak. Gidecek. Fırın yapacağım. Arkadaşlar şimdi az kaldı fırın yapmamıza. Hatta olmuş da olabilir. Şu iki taşı kırdıktan sonra okey tamamdır. Aa, köylü yakar. Bu yatağı ne yapacağım diye sorarsanız o kendi evime götüreceğim. Evimde başlangıçta görmüşsünüz şurada. Gece oluyor. Şimdi on beş tane olmuş. Fırın yapıp ne yapacaktım ki ben? Aga be, unuttum ya fırın yap. Ha, cam yapacaktım, şişe. Uyuyayım. Gece olmuş ya. Uyandım ya. Şimdi şu sopalarla buraya koyalım. Cam şişene kadar biz de gidelim. Arılar ne yapıyor? Arıyı besleyelim. Eğer iki tane ise çiçek bulacağım. Şurada çiçek var zaten. Çiftleştireceğim. Ana bir taneymiş. İşte buraya inşallah bir tane daha arı gelir. Zzzz diyor. Aa, iki taneymiş. Şey, bayıldım. İçine girdi.
Size vurmayacağım. Çok tatlısınız. Şimdi çok tatlısınız. Şimdi siz ben ikinize de verdim ya. Çiftleşin artık. Aga. Ana. Level oldu. Şimdi ben sizden bal alacağım. Bal ne yapacağım sen? Evime sandığı götüreceğim. Aa. Hmm. Bu da bitmiş. Şimdi çok zaman gitmiş. Kapıyı da hala bulamıyoruz. Demir golem görmedi. Görse bir şey yok. Bir şey yapamaz bize. Şimdi buraya koyalım. Yatağı renklendirebiliriz. Duyduğunuz gibi demiştim. İstediğiniz rengi söyleyin. Yatağımı o renk yapacağım. Öyle bulamadım falan demeyeceğim. Bulacağım. Şimdi bu camları alayım. Aldım. Elimde şu an cam. Ve ben crafting table'dan yaptım. Şimdi nasıl yapılıyordu ya? Hatırlamıyorum. Unuttum. Şimdi üç tane şey yaptım. Bunlar da orada pişe dursun. Gideceğim ve bal içeceğim. Dursun. Böyle yeni şey. Bala ihtiyacım olursa, yemeklerim bit. Bir sorun çıkarsa eğer hemen hallederim. Ana. Aldım. Hakkınızı helal edin. Oh, Creeper zannettim. Böyle pıslaması var ya. Şimdi ben bu fırını da alayım. Kapanış artık. Geliyoruz. Hmm. Demir golemi eğer öldürmemi istiyorsanız yorumlara yazın. Şuradan ineyim. Aa, boşuna indim buradan. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Herkesi çok seviyorum. Bye bye.